Hikayeci Dev YouTube kanalı sunar. Bir Kucak Çiçek. Yazan Memduh Şevket Esendal. Nüfus müdürü emeklisi rahmetli Necip Efendi'nin kızı Bedriye ile Şimşeklerin Ahmet Efendi'nin oğlu Teğmen Selim'i nişanladılar. Kız on sekiz yaşlarında, oğlan yirmi bir. Komşu çocukları oldukları için tanışıyorlar. O yıllarda kaçı köçü daha kalkmış değildi. Ama kızlar isteyince delikanlılara görünürler. Bir evlenmek işinde analar, bacılar da onlara yardım ediverirler. Nişanlılar görüşürler. Arada birkaç söz konuşulduğu da olur. Ama ne yürek çarpıntıları, ne beniz uçukları, ne dil dolaşmaları, sonra düşünüşler. Ne dedimdi, o ne dedi? Öğle saatlerinin sessizliği içinde kız örgü örer, asma çardağının yeşil gölgeleri odayı loşlaştırır. Oğlan düşünür, gülümser. Sonra kulaklarına kadar kızarır. İsmetli utangaç kalmak ne değerli, ne tatlıdır. Sevgiyi ne kadar artırır. Bedriyelere gelip giden Zilha kadının yardımıyla komşu kapısı önünde Selim ile Bedriye beş dakikacık konuştular. El de sıkıştılar. Bu konuşma bir konuşmadan daha çok bir sözleşme, bir antlaşma gibiydi. Elleri birbirinden kolay ayrılamadı. Bu antlaşmanın haftasında Selim İstanbul'a gitti. Oradan da alayına yolladılar. Biraz sonra da ortalığın karışıklığı arttı. Seferberlik, arkasından da harp patladı. Savaşı ilk görenlerin içlerine bir ürküntü, biraz da korku gelir. Ancak insan korkar da dövüşemez sanmamalı. Hem korkar hem de dövüşür. El arı düşman gayreti vardır. Düşmanı haksız bulup ona kızgınlık vardır, yurt vardır. Yurdun içinde Bedriye vardır. O elinin ateşi daha avucunun içinde duran, o saçının lüleciği kaşının ucuna düşen güzel kız. Bunlar adamı ateşe saldırtabilirler. Korkaklar değil de gönüllerinde hiç sevgileri olmayanlar savaşamazlar. İç sesleri susmuştur. Yaşayacaklar, çok söz söyleyecekler ama hiç iş yapmayacaklardır. Bunlar dövüşemezler. Dövüşenleri de caydırmaya çalışırlar.
Selim üç ay içinde siper vuruşmalarına alıştı. Kanıksadı. Bulunduğu kıtanın işine çok yarar bir adam oldu. Bu sırada da kolundan yaralandı. İstanbul'a götürdüler. İki ay sonra yeniden bölüğüne döndü. Tam bu sıralarda Nedim adında bir arkadaşıyla bir daha yaralandılar. Nedim'in yalnız köprücük kemiği kırılmış, sağ kürek kemiği de delinmişti ama delikanlı öldü. Selim'in akciğerinde iki kurşun kalmış, bir gülle parçasıyla da kafa kemiği kırılmıştı. Ama ölmedi, yaşadı. Ancak iki gözü de görmez oldu. Günün birinde bir hastane yatağında gözlerini açıp da içine gömüldüğü derin karanlığın açılmadığını duymak, gözlerim açılmadı mı diye eliyle göz kapaklarını yoklamak, sonra gözlerinin hiçbir şey görmediğini anlamak ne kadar acıdır. Hele ilk günlerde. Doktorlar artık göremeyeceğini söyleyemediler. Yavaş yavaş açılır dediler. Belki de ufak bir izi kalır. Ne korkulu umutlar. Ciğerindeki kurşunlardan biri alınmış, öteki alınamamış. Doktorlar yaşatabildiklerine seviniyorlar. Bu sevinç yerinde mi değil mi bilemiyorum. yirmi üç yaşında bir delikanlı. İki göz birden kör. Ne işe yarar? Elleriyle gözlerini yokluyor, yanında yatanlara soruyor. Görünürde gözleri sağlam gözler gibi. Doktorların söyledikleri doğru mu? Yavaş yavaş görecek mi? Ara sıra bir gözüyle biraz ışık gördüğünü sanıyor. Hiç kımıldamadan durup o ışığa bakıyor. Eğer bu körlükten kurtulamazsa bu ağır üzüntüden kurtulmanın tek yolu şakağına bir kurşun sıkmaktır. Ölümden hiç korkusu kalmamış. Orada karanlık bile yok. Son yaralanışında hiçbir şey duymadı. Kör olarak yaşamaktansa biraz canlanıp iyileşince Almanya'ya yolladılar. Bakıldı, incelendi, konsültasyon yapıldı. Sonra oradaki doktorlar da buradakiler gibi söylediler. Türk doktorları ne dediler? Yavaş yavaş görür diyorlar. Doğru söylemişler. Biz de böyle düşündük. Hiç dokunulmamalı, kendi kendine görmeye başlamasını beklemeli. Ciğerindeki kurşuna da el vurmadılar.
Almanya'dan dönünce ne yapacağını bilmiyordu. Memleketini düşündü. Hiçbir şey yazmamış, oradan da hiçbir mektup alamamıştı. Doktorlar bekle diyorlar, biraz beklemeli. Bunun kör olduğunu memlekette haber almışlar mıdır? Yanına verdikleri ere koluma gir dedi. Hemşerilerinin İstanbul'a geldikçe kaldıkları otele gidip memleket haberlerini öğrenmeyi kararlaştırdı. Caddeye çıkınca bir arabaya binip otele gitti. Otelci orada yokmuş, bekledi. Bu arada da iki kişi onu tanıdılar. Gelip hatırını sordular. Sonra otelci geldi, o da tanıdı. Oteldekilerin ağızlarına bakılırsa memlekette Selim'in kör olduğunu bilmeyen kalmamış olsa gerek. Otelci de duymuşlardır, duyulmaz olur mu diyor. Selim, anam çok üzülmüştür dedi. Beni görünce daha çok üzülecek. Gitsem mi, gitmesem mi düşünüyorum. Otelci, neye gitmeyeceksin dedi. Meyhanede, kerhanede olmadı ya. Anan akıllı kadınsa senin gibi çocuk doğurduğuna bakıp övünsün. Biz seninle övünüyoruz. Ana övünmez mi? Otelci bağıra bağıra konuşuyordu. Otelin kahvesinde oturanlar da susmuş dinliyorlardı. Bilmeyenler de Selim'i öğrendiler. Selim bu durumdan sıkıldı. Böyledir. İyi yaratılmış insanlar gördükleri büyük hizmetleri küçümserler. Biraz okşanılmak, sevilmek onları ağlatacak kadar sevindirir. Otelciyi dinledikten sonra niyeti değişti. Gideyim Hasan Efendi dedi. Daha trendeyken memleketlilerinden anasının öldüğünü, evlerinin kapalı olduğunu öğrendi. Bir yandan acı acı ağladı, bir yandan da onun kendisini bu durumda görmediğine sevindi. Dayısının evine indi. Yüzlerini görmediği için yengesinin, dayısının, çocukların onu nasıl karşıladıklarını anlayamadı. Bir kör yeğenin eve gelip kalması yeğen için olduğu kadar evdekiler için de hoş bir şey değildi. Selim yardım edildiğini, az bile olsa başkalarına yük olduğunu istemiyor, onlar da yardım etmekten çekiniyorlar, yardımsız da yemek bile yiyemiyor. Selim bunu duyduğu için yemekten sonra bir söz sırasında yarın Fatma'yı buldurup evi temizleteceğini söyledi. Ona öyle geldi ki bu sözünden sonra yengesinin sesi daha yumuşadı. Dayısı da daha yüksek sesle konuşmaya başladı. Eh, insanlıktır. Onlara da hak vermeli. Kurulmuş bir evin düzenini bir köre göre bozup değiştirmek o kadar da kolay bir iş değildir.
Kendi evinde de ayağını odalara, sofalara, merdivenlere alıştırmak, her şeyin yerini bellemek kolay değildir. Ama ne de olsa kendi evidir. Canı sıkılacak, üzülecek kimse yoktur. Selim için eliyle yoklayarak tıraş olmak, giyinip kuşanmak şimdilik sıkıntılı bir şeydir. Azıcık görse. Selim'in evine geldiğinin hemen ikinci günü aşağı kattaki odada oturuyor, bir sandalye bulsam da mutfaktan yana olan bahçeye çıkıp otursam, mutfakta yemek hazırlayan Fatma'yla da konuşurum diye düşünüyordu. Odanın kapısı yavaşça açıldı. Selim görecekmiş gibi başını çevirip kapıya baktı. O bakar bakmaz da sanki biri odadan uzaklaştı. Ses yok. Selim, "Fatma sen misin?" diye sordu. Hiç ses yok. Sonra biraz geriden, kapının dışından Zilha kadının sesi. "Benim yavrum," dedi Zilha. "Yanında biri mi var?" Biraz durduktan sonra Zilha kadın, "Kimsecikler yok yavrum." Yalan. Bedriye var. Kapıyı açan Bedriye'ydi. Selim'i görmeye gelmişti. Onu iki gözü kapalı oturur, önüne bakar bulacağını sanıyormuş. Selim gözlerini kapıya doğru çevirince görüldüğünü sanıp çekildi. Zilha'ya da o görüyor demek ister gibi işaretler yaptı. Zilha da başıyla yok dedi. Bu sırada Selim, "E gelsene, orada ne duruyorsun?" dedi. Bedriye, Zilha kadını odaya soktu. Kendisi orada mı kaldı, çekildi gitti mi anlaşılamadı. Selim Bedriye'nin sözünü kimselere açmıyor, bu söz açılırsa ne diyeceğini de bilmiyor. Bedriye Zilha'dan sordu. "Beni hiç anmıyor mu?" dedi. Anmıyor. Bana hiç sormadı. İstersen Fatma'dan sorayım. Sorma. Açsa sana açardı. Bu sıralarda mahallenin kadınları arasında bir söz çıktı. Selim bir dul kadın bulursa onunla evlenecek, kendisine baktıracakmış. Bu söz epeyce söylendi. Zilha Fatma'nın ağzını aradı. Selim kendisi Fatma'dan sormuş. Tanıdığın dul bir kadın var mı demiş. Fatma da bu sözü ortalığa yaymış. Bunu öğrenince Bedriye Zilha'yı yolladı. Bir sabah erken Zilha gelip Selim'in karşısına oturdu. Bedriye de kapının önündeydi. Zilha sözü biraz dolaştırdıktan sonra, "Yavrucuğum," dedi, "sen hiç nişanlını sormuyorsun. Bak onun da nineciği öldü. Bir ihtiyar babasıyla senden başka kimsesi yok.
Selim durdu, sonra nasıl sorayım Zilha bacı dedi. Bak ben ne oldum? Gözyaşlarını göstermemek için başını çevirdi. O içeride ağladı, nişanlısı dışarıda. Bedriye'nin koşup Selim'in dizlerine düşesi geldi. Zilha kadın, nen var yavrum dedi. Gözlerin görmüyorsa canın sağ ya. Yabanın dul karısından sana yar olur mu? Nişanlın diyor ki bir kadın alacaksa beni niçin almıyor? Nişanlısı değil miyim? Selim başını eğdi, yüzünü düzeltiyorum. Selim başını eğdi, yüzü görünmüyordu. Sonra mendilini çıkarıp gözlerini sildi. Kendi kendine konuşur gibi, bana acıyor değil mi? Dedi. Ne suçu var da onu kör herifin karısı yapayım? Bahtı yokmuş yavrucağın. Bahtı olsaydı Teğmen Selim kör olmazdı. Zilha kadın ertesi sabah gene geldi. Bedriye demiş ki, kör olsun topal olsun. Benim nişanlım değil mi? Eğer nişanını bozduysa yazıklar olsun. Ben kimselere varan değilim. Bedriye nişanlısına vardı. Halk içinde, hele kadınlar kızlar arasında her türlüsünü söyleyenler oldu. Ne vardı da o kör oğlana vardı, güzelliğine yazık diyenler oldu. Bunların yanı sıra yiğit kızmış, onun yerinde ben olsam ben de varırdım diyen kızlar da çıktı. Ortaokulun bütün öğretmenleri, başlarında müdür hanım, bahçelerinde ne kadar çiçek varsa toplayıp getirdiler. Bedriye'nin önüne döktüler. Onu kucaklayıp bağırlarına bastılar. Yanaklarından öpüp saçlarını okşadılar. Aşk olsun sana yiğit kız. Böyle kocaya böyle kadın gerekir. Çocukları getirip kocanla seni örnek insanlar olarak göstereceğiz dediler. Bedriye şaşırdı, ağlamaya başladı. Ne diyeceğini, nasıl teşekkür edeceğini bilemedi. Kuruldu kurulalı bu şehirde hiç kimseye böyle bir düğün hediyesi verilmemiştir. Günün birinde de çocukları almışlar, gene geldiler. Çocuklar Selim'in dizlerine sarıldılar. Seni unutmayacağız, sen bizim için gözlerini verdin diye bağırıştılar. Selim çocuklara sarıldı, ağlamaktan tıkanarak, iki gözüm değil bin gözüm olsaydı da sizin parlak gözleriniz uğruna verseydim dedi.